Hanımlar herkese merhabalar. Muhteşem yelekli bir takımla karşınızdayım. Özel günlerinizde, günlük hayatınızda, düğünlerde, derneklerde kullanabileceğiniz muhteşem bir yelekli takımdır. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf krep kumaştan üretilmiştir. Yelek boyumuz 90 santim, pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Yanlarda cepleri bulunmaktadır. Yeleğimizin önünde bir tane çıt çıt detayı bulunmaktadır. Yanlarda yırtmaçlı ve çıt çıt detaylıdır. Belimizde kuşağımız mevcut. Üzerimde görmüş olduğunuz renk lacivert, bisküvi, bej, siyah ve gri olmak üzere tam 5 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.